Dolaşıp benim başıma geliyor. Uğursuz! Kurtulamıyorum senden.
Bölümde Cihan'ın Beyza'ya duyduğu düşmanlığın giderek artması, Beyza'nın Hançer'e karşı öfkesini daha da körükleyecek. Beyza, Hançer'in şirketten gitmesi için yaptıklarından pişmanlık duymaya başlayacak. Ancak Hançer, başarıya ulaşmak için her şeyi göze alacak. San'ın Hançer ve Melih'e yakınlaşması, ikilinin planlarının ortaya çıkmasını sağlayacak. Hançer, bir süre sonra aynı evde yaşadıkları için Sıla'nın gerçekleri öğrenmesini isteyecek. Ancak Sıla, Hançer'in yaptıklarını asla onaylamayacak. Engin'le yakınlaştıkça Engin de Melih ve Hançer'in anlaşmalı evliliğini öğrenecek. Öte yandan Sinem, Mine'den duyduklarının ardından Hançer'e yakın olmaya çalışacak ve geçmişte yaşananların nedenini sorgulayacak. Bu adım, Melih'i affetmek için attığı ilk adımdır ve onu pişmanlığa sürüklemeyecektir. Sıla ise Engin'le daha fazla zaman geçirecek ve hayatı bir süre sessiz devam edecek. Ancak yaşanacak olaylar Hançer'in hayatını da tehlikeye atacak. Görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.